Dördüncü kolonimizi kontrol edeceğim arkadaşlar. 8 çerçeve bırakmışım buna. Fondanını tüketmiş. Bir hava alsın bakalım kovanların içi. Arkadaşlar bu son çerçevemiz. Bunda arı falan yok. Alını çekmiş belli ölçüde ileriye doğru. Bu ondan sonraki çerçeve. Bu da aynı şekilde. Arı zayıflamış yani. Bayağı nüfus mevcudu azalmış. Bunda da azıcık var ama bunu almayacağım geriye doğru. Bayağı göz balı depolamış bunda. Şimdi bunun faaliyetini görmemiz lazım. Ne durumdadır? Evet. Bu çerçevemizde az, çok az miktarda polen var. Kemeri yerinde. Güzel. Bunda arkadaşlar kapalı göz yavrumuz var. Bu tarafında da var. Şimdi başka daha ilerlemeye gerek yok. Şu çerçeveyi de bıraktıktan sonra Balı var ama yine de dışarıdan aldığını biliyor bunlar. Şöyle bir iple destekleyelim. Yemliğin arkasına koyayım. Gerektiği zaman kullanmak üzere. İşlem tamam diyorum arkadaşlar bunda da. Benim yapabileceğim bu. Evet. Öyle hocam. Evet arkadaşlar, böyle bir de maskeli poz vereyim size bakalım. Buna ne diyorsunuz? Yani beni sokan arılar önemli değil de ölüyorlar arkadaş. Yani acısına ben katlanırım, sorun değil. Faydası var, zararı yok ama o yüzden maske kullandım. Şurada bir tanesi huysuzluk yaptı. O nedenle belki böyle kısa bir video olacak, olsun daha iyi. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah.